Dostlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. 0 TL challenge ile bakalım neler yaptık. Bu bölüme kadar, yani bu bölümün başlangıcına kadar size ne yaptığımı aktaracağım. Şimdi öncelikle toplamda 783 elmasımız oldu. Bunu nasıl başardık? Ben yan çarımda 7'ye 2 bir tane Gloam küpesi çıkarttım. O küpeyi de yüksek elmasa sattım. Yani sarıydı rengi. Sentezlenebilir olduğu için hani zengin olanların, oyuna para basanların bunu çekeceğini düşündüm. Onu çok yüksek fiyata sattım. 220 elmasa sattım. Yan hesabımdan bu hediye kutusunu yan hesabımdan elmasa aktarmak için hediye kutusunu 243 elmasa koydum. Onu çektim. Burada bir 49 elmaslık zararımız oldu. Ama diğer hesaplarımdaki elmasları aktarmak için de 200 elmasa, 150 elmasa ve 65 elmasa bunları koyarak çektim. Şu an 783 elmasımız oldu. Hani vergi biraz daha düşük olsaydı şu an büyük ihtimalle VIP alacaktık ama şu an VIP almamıza yine az kaldı. Bu bölüm içerisinde VIP alacağımızı düşünüyorum. Daha günlük görevlerim çünkü duruyor. Dünya Boss'tan eşya düşürebilirim. Yani hesaplarımda Dünya Boss haklarım var. Yapabileceğimiz çok fazla şey var. Bölge etkinliklerinde sunucu bölgesine gireceğiz. Şu an direkt gidelim. Düşüreceğimiz mühürleri satarak yüksek elmas kazanabiliriz. Sunucu bölgesinde bu düşmüş meleği, Lord'u takip etmek önemli. Çünkü burada bu Lord içerisinden kanat kazanabiliriz. Kanadı kazanırsak piyasa nasıl olacak, nasıl gidecek ama gelmişken ödülleri de toplayalım madem. Tamam, dişler kapalı, sıkıntı yok. Gidelim diğerine. Burada kazandığımız kanadı satıp iyi elmas kazanabiliriz. Yani VIP direkt alabiliriz ama şimdi gidişata göre, yani benim hesabımın biraz şansı yaver gidiyor. Gerçekten güzel gidiyor. Hemen şunu şöyle girelim, keselim. Şansımız yaver gittiği için tahminimce bu bölüm içerisinde, yani bu ikinci bölümde VIP'yi alıp hemen boss evine gidip güzel kutsallarımızı elde edebiliriz diye düşünüyorum. Kutsal açısından ben biraz çok fazla şanslı sayılmam ama bu hesabın şansı güzel gibi. Güzel başladık. Gerçekten güzel başladık. Şöyle ben size hatta hesabımı göstereyim. Sentezleme olaylarına falan girdim. Yavaş yavaş da karakteri geliştirmeye başladım bile. Bilginiz olsun. Yani yakın bir zamanda gerçekten güzel bir şeyler yapacağız. Gerçekten hesap güzel yerlere gelecek. İşte tek eksiğimiz ne burada? Yüzükle bilezik. Avdan şanssız gittik. Av çok şanslı geçmedi. Ama sıkıntı yok. Yani toparlayacağız. Hiç sorun değil. Onun dışında size aktarabileceğim ne var? Şöyle bir bakıyorum. Dostlar onun dışında aktarabileceğim pek fazla bir şey yok. O yüzden seriye devam edelim. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak. Dostlar kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şu anda toplamda 1000 elmasa ulaştım. Benim için çok zorlu oldu. Hatta isterseniz şöyle bir resimlere bakın. Ticaret resimlerini ben şöyle bırakıyorum. Evet, şu an görüyorsunuz. Yani gerçekten iyi elmas kazandık. İyi elmas kar ettik. Ticaretimizi çok güzel kullandık.
Ve bu sayede şu an bu gördüğünüz resimlerle birlikte sonunda 1K elmasa ulaştık. Ayrıca ben şöyle göstereyim size. Pazarda benim şu anda bir tane de Michael'ım vardı. Ben bunu satacaktım ama 1K elmasa ulaştığım için bunu satmayacağım. Bunu şöyle sizlerle birlikte giyelim. Yani yükseltelim. Seviyesini yükseltmek çok önemli çünkü bu bufflarımız artacak bizim. Daha sonrasında açılış etkinliği kısmında bizim için önemli olan diğer şey saldırı parşömeni. Bunu da şöyle yükseltelim. Şunu da ödülünü alalım ve olabildiğince hızlı bunları tamamlamamız gerekiyor. Ama en sonunda şu yaşam kısmında ilk yükleme isteyecek bizden. İlk yükleme yapamadığımız için bunu büyük ihtimalle tamamlayamayacağız. Şimdi vuruş parşömeninde görevlerimizi hızlı bir şekilde tamamlayacağız. Şöyle sizlerle birlikte ödüllerimizi toplayalım. Şimdi ne yapacağız? Sizinle birlikte VIP alıyoruz dostlar. Hesabımızın 3. günü bugün. İlk videodan bu yana gerçekten çok fazla değişim oldu. Durmak yok, yola devam diyoruz. Bütün görevlerimizi en güzel şekilde yapmaya devam edeceğiz. Şuradan alalım, belki küpe falan çıkar. XP ülkesini bekletiyorum. Gece 11.30'da gireceğim. Diğer gün de 2 kat iksirden faydalanmak istediğim için yapacağım bunu. Zaten bir de ayrıca VIP olacağımız için şimdi daha fazla XP hakkımız olacak. Onun da bir avantajı var tabii ki de. Şimdi Bismillah deyip şöyle VIP 6 aylık kartımızı açıyoruz dostlar. Şöyle kullanıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Artık bu saatten sonra bizim için önemli olan diğer şeylerden bir tanesi de kesinlikle boss evinde işte düş, yıldırım gibi şeyler almak ama zindanda kişi sayısına bakarsanız 7. <laughs> Bu biraz bizim için zorlu olacak ama olsun. Burada hemen düşümüzü, yıldırımımızı kasmaya başlayalım. Kıyafetlerimizi de artık çarımıza toplayalım. Şöyle çarı adam akıllı bir hale getirelim güç anlamında. Zaten ben altılara geçtim. Altıları bitirdiğim gibi direkt hayalet peşine koşacağım. Yani itemlerimi öncelikle hayalet yapmaya çalışacağım. Daha sonra mühürlerimi topladım. Şöyle mühürler kısmında göstereyim size. Zaten depomda çok fazla bir eşya yok. Yani gereksiz çöpler. Şu an için çöp ama ileride gerçekten şaşıracağınızı düşünüyorum hesap hakkında. Şöyle şunu da bağlı elmaslarımızı gönderip hemen biz de alalım. 16 bağlı elmasımızı aldıktan sonra tabii ki de az önce çifte muhafızı yaptım. Çünkü çifte muhafız önemli bizler için, hızlı gelişmemiz için. Şimdi ticarete tabii ki de devam edeceğiz. Nasıl devam edeceğiz? Bizim için gereksiz olan savaşçı eşyalarını ve savaşçı taşlarını satarak hızlı bir şekilde gelişmeye çalışacağız. Ticareti kesinlikle bırakmayacağız. Dostlar bu arada bu benim 3. günüm ve VIP'yi aldım. Hiçbir şekilde para yüklemeden. Bakın ilk yüklemesi daha iyi duruyor ve full ticaret yaptım. Şunu söyleyebilirim yani 3 günde minimum günlük 12 saat, 13 saat oyundayım. Yani günün yarısından fazlasında oyunda duruyorum. Her etkinliği yakalamaya çalışıyorum. Her şeyi yakalamaya çalışıyorum. Bölge etkinliklerini, sunucu etkinliklerini her zaman mesela dünya boss boş olmuyor. Boş olduğu zamanı denk getirmeniz lazım. Ölü diyarı mesela minimum 3 kişi 4 kişi, yani içeride ne yapıyorlar bilmiyorum şu kadar boss için. Hani o yüzden çok fazla vakit ayırmak gerekiyor. Yani bunu yapmak gerçekten kolay değil ve gerçekten uzun uğraşlar veriyorum. Bu videoyu montajlamak da gerçekten çok uğraştırıcı. O yüzden bir destek için like'ınızı, abonenizi alırım. Şimdi ben burada videoyu durdurayım. Gidelim boss evine, şöyle bir bosslarımızı keselim bakalım. Ne olacak ne olmayacak. Sizlerle birlikte ilk VIP'mizi açtık. Bakalım gidişat nasıl olacak. Bu arada VIP ödüllerini de hep birlikte alalım biz sizlerle birlikte. Şöyle şunları da anladım diyelim. Kaydıralım.
VIP ödüllerimizi şöyle mis gibi alalım şöyle. VIP 2 ödülümüz. Şunları kullanacağız hep birlikte. Şunları da alalım. Anladım diyelim. Şöyle geliştirmelerimizi falan da bir yapalım. Yani yapabileceğimiz ne varsa hepsini bir yapalım şöyle. Portre çantasında şu pembe portre güzel oldu. Bu güzel güç verecektir. Aynen, zaten buff'ları falan da çok hoş. Diğer portremizi de aktifleştirelim. Gelelim şöyle. Yapabileceğimiz başka bir şey var mı? Burada yaşam parşömeni görevlerimiz var. Okey, bunları da aldık. Gayet tatlı oldu. Şimdi devam edelim dostlar videomuza. Dostlar etkinlikten şöyle giriş yapmışken videoya başlayayım dedim. Şu an XP kasmak için girdim. Bugün içerisindeki ittifak muhafızı gibi ufak detaylı etkinlikleri kaçırmamak gerekiyor. Şöyle bölge etkinliklerinde mesela bölge hazinesi var. Burada mesela her gün 8.40'da başlar diyor. Festival hazinesi gibi ödül kazanabildiğimiz bir sistem. Buraya girmek değerli. Ben bu arada boss evinden şey düşürdüm. İlk <laughs> düşümüzü düşürdüm. Onu da 4. 5. 5. yalnız 5. 5. Boss'tan falan düşürdüm. Hemen çıktı yani. Aktifleştirmedim, sizi bekledim. Sizin de görmenizi istedim. Şöyle ilk düşümüz şöyle kullan deyip tık etkinleştirelim. Gayet tatlı bir güç verdi 92K. Burada prangayı görüyoruz. Gayet hoş oldu. Geliştirmeye devam. Bakalım daha böyle 0 TL ile daha ne kadar ilerleyeceğiz? Bakalım nerelere geleceğiz, neler neler yapabileceğiz. Hep birlikte devam edelim dostlar. Dostlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu zamana kadar ne çıktığını, ne yaptığımı anlatayım sizlere. Öncelikle düşümüzü aktifleştirmiştik. Daha sonra iki tane daha düş çıkarttım ben. Peş peşe iki tane düş geldi. Onun dışında 6 setimi tamamlamaya çalışıyorum. Ekstra olarak yan hesabıma bir tane Michael düştü ama pazarda 80 elmastan aşağı satılamadığı için şu anda onu buna aktaramıyorum. Onun dışında yan çarlarıma tabii ki özen gösteriyorum. Şu an onları geliştiriyorum. Görevlerini yapıyorum. Bugün çok da farklı böyle bir olay olmadı maalesef. Yani biraz şanslı olmadık. Sunucu savaşlarına katılmaya çalışıyorum. Ayrıca şöyle bir şey var. Önemli olan mesele zaten 320 olduktan sonra zaten canavar adası açıldığı zaman sonrasında bizim için çok kritik. Bizim için en önemli olanlar o zaman başlayacak. Bilginiz olsun. Şimdi sizinle şöyle şu düşü bir yükseltelim. Zaten bunlar minimum 80 elması satılıyor ve pazarda gitmiyor şu anda. Bunu yükseltip gücümüzü arttıralım. Gayet güzel. Burada bufflarımız da çoğalacak. Bunu depoya koyalım. Bu arada yıldırıma ihtiyacım var. Buradan yıldırım düşecek gibi geliyor bana, böyle sizin böyle şansınıza mı diyeyim artık. En son sabah, yok sabah değil, akşam 6.30'da bir tane yıldırım düşmüş. Ondan öncesinde bir 4-5 saat önce düşmüş. Burada ne aldık? Sadece kart aldık. <laughs> Olsun, sağlık olsun. Kesmeye devam. Devam ediyoruz. Çarımızı geliştirmeye. Bakalım önemli kritik bir şeyler olacak mı? Bu arada bu kadar hesap gerçekten çok yorucu. Onun için bir like'ınızı alırım yani. Bir desteğinizi esirgemeyin. Bir like gerçekten çok iyi olur. Bu arada bu hesapta yapmamı istediğiniz ekstra bir şey varsa onu da yapabilirim. Şunu da söyleyeyim ayrıca. Şu an fark ettiyseniz zaten elmasım çoğaldı. Bir hesabımda 101, diğerinde 91, diğerinde 7 var. Onları da tabii ki bu hesaba aktaracağım. Bu elmaslarla ne yapacağız? Bir etkinlik geldiği zaman, basılması gereken bir etkinlik. Ben size bunları göstereceğim tek tek. Basmamız gerektiği zaman bu etkinliği basacağız gibisinden. Ticaretten elmasımızı arttırıp yine aynı şekilde Cin dökümü için ihtiyacımız olan burada göbekleri kazanmaya çalışacağız. Şu an cin dökümüm gerçekten çok kötü. Çünkü hiçbir şey çıkmıyor. Şanssızlığın artık bu kadarı yani. Yapacak hiçbir şey yok. Ekstra bir durum oldukça ben sizinle paylaşmaya devam edeceğim dostlar. Şimdi videomuza devam edelim. Dostlar selamlar. Tam hiçbir şey düşmüyor. Çok sakin geçiyor derken bir anda ansızın gelen Gabriel hayatımızı kurtardı. Şöyle pazarda şu anda 750'ye koydum. Biliyorsunuz emek olarak oynadığımız için yüksekten satmaya çalışıyorum. Devam edelim bakalım daha neler neler düşecek. Bu arada altı setleri dizmeye tabii ki de devam ediyorum. Aynı zamanda işte pazarda da göstereyim. Olabildiğince yüksek veya alçak kazanabildiğim kadar elmas kazanmaya çalışıyorum. Hadi bakalım nasıl olacak. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yaptık? Pazardan Gabriel'ımız satılmış. Buradan bir elmas kazanımız oldu. Şöyle toplayalım bunları. 708 elmasımız var. Şöyle av kısmına bakmak istiyorum dostlar. Av uzun süredir patlamıyor ve gerçekten çok dolu. Ben patlayacağına inandığım için anahtar alacağım. Burada 30 tane anahtar alalım. Elmasımızı harcayalım. Sizlerle birlikte basalım. Yani ben inanıyorum ki bir şey çıkartacağız. Çıkmazsa gerçekten çok üzücü olur. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Zaten haydan gelen huya gider. Çıkmadı. Kaç elmasımız var? 108 var. Burada bir 5 tane daha aldık. Artık 4, 3, 2, 1. Hadi. Yok, çıkmadı. <laughs> Çıkmadı ama şöyle yapacağız. Yan hesabımda da elmas var. Şimdi ona geçip ondan basıyorum. Bakalım çıkacak mı? Evet dostlar. Tamı tamına 1100 elmas harcadık. 1100. Yan hesaplarımdaki bütün elmasları da kullandım. Ve elimizde ne var? Kocaman bir sıfır. Ama olsun. Önemli değil. Oyunun başındayız. Tabii ki de böyle şeyler olabilir. Yani şanssız olabiliriz. Bazen şanslı, bazen şanssız olacağız. Ama av yeni başlıyor. Daha gelecek bir sürü av var. Ve kesin olarak tabii ki de toplama etkinliklerinden o elde edeceğimiz anahtarlarla falan bu açığı her türlü kapatacağız. Hiç sorun değil. Birlikte büyümeye devam edeceğiz. Böyle tatsızlıklar yaşanabilir. Zaten o 1000 elmas, 1100 elması tabii ki de kesin olarak elde edeceğiz diye bir şey yoktu. Elde edemedik ki baktığınız zaman gerçekten çok düşük bir ihtimalle elde edemedik. Çünkü en son ne zaman çıkmış görüyorsunuz. Belki şu an bir 50 vursan alırsın ama işte elmas yüklemediğimiz için şu an alamıyoruz. Sorun değil. Bu kalsit görevi geldiği zaman, diğer avlar açıldığı zaman toplama etkinlikleriyle hesabımızı yeniden toplayacağız. Hiç sorun değil. Şimdi devam edelim. Hesabımızı geliştirelim. Bakalım neler olacak. Dostlar selam. Kaldığımız yerden devam edelim ama benim artık psikolojim <laughs> bozuldu. Bana yine Gabriel çıktı. Yani öyle bir bırakmıştım çarı. Hani şey yapsın diye, boss'u kessin diye bir içeri gittim geldim. Baktım böyle bir ödül falan <laughs> kazanmışım. Şaşırdım yani, daha dün bugün iki. Bunu da 650 elmasa sattık.
Avdan çıkartamamıştık ama olsun. Yine bir Gabriel geldi. Bunu da elimden geldiğince fazla yüksek bir elması satmaya çalışacağım. Tekrar o elmas şeyini, eksikliğimizi toparlamamız gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz yan hesaplarımızda da artık elmas kalmadı. Bir şekilde kendimizi toparlamamız gerekiyordu. Bu çok iyi oldu yani. Bu bayağı iyi oldu. Bunu tekrardan satacağız. Hesabımızı geliştirmeye devam edeceğiz. Tabii bu sırada ben ne yaptım? Şöyle çantamı göstereyim sizlere. Full 6 setimi giydim. Full 6 3 ve hepsi hayalet. Direkt hayaletlerini tabii ki de bastım. Onun dışında mücadele bölümünde XP'mi arttırmak için olabildiğince fazla bir şekilde girebildiğim kadar girdim. Burada şu gördüğünüz görevler var. Bunlar basit görevler. Onun dışında tabii ki de boss evi dönüyorum sürekli. Dünya boss'tan yan hesaplarımla oynuyorum. Ayrıca bir tane bileziğimiz oldu. Yan hesaptan, çevrim içi avdan bir tane bilezik elde ettim. Onu da hemen buna aktardım. Gayet güzel oldu. Şimdi piyasaya hükmetmeye devam edelim. Bakalım daha fazla neler olacak merak ediyorum. Artık yeter yani oyun. Bu kadar da kanat çıkartma yani. <laughs> Hadi bakalım şimdi devam edelim dostlar. Dostlar en son dün kayda girmiştim. Bir gündür böyle sinirden kayda girmedim. Şu an yaptıklarımı söyleyeyim size. Şu şekilde full üstüm hayalet, yüzük bileziğim tamamlandı. Yani ezik olsun. Ezik de olsa artık iyi. Bir tane daha yedek bileziğim var. Bunları nasıl kazandım? Bunları yan hesaplarımın günlük aktifliğinden gelen o hak, av hakkıyla elde ettim. Şimdi ne yapacağım? Bu 100 kral çekilişinde şöyle zindanlarımı yapıyorum. Dostlar buradan biz kral çekilişinden av anahtarı elde edebiliyoruz. Bu arada da toplam ava 1500 elmas harcadım. Bütün elmaslarımı bitirdim ve şu an gördüğünüz rakamı tekrar kastım ben. Onu da nasıl yaptığımı anlatacağım. Şimdi adım adım anlatayım. Bu 100 kral çekilişinde buradan av anahtarı kazanıyoruz. Bu arada toplam 31 gün boyunca devam edecek bir etkinlik. Yani 30 gün boyunca, bir ay boyunca her gün bir anahtardan yan çarlarla birlikte toplamda 30-120 anahtar yapar. Minimum her gün birer tane atarsa. 120 anahtarı da buradan bir şeyler çıkartırız. Zaten yani buraya 1500 basıp hiçbir şey almamayı beklemiyordum. O aralık gerçekten çok uzundu. Bu arada ben alamadıktan sonra şu banttan sonra şu arkadaş Yoshino aldı. Sinirlerim bozuldu. Hani <laughs> gerçekten sinirim bozuldu bu arada. Ben de azim ettim. Tekrardan elmas kastım. Şu an bir hesabımda 34, diğerinde 58, diğerinde de 50 elmasım var. Elması nasıl kastıma gelecek olursak şu an dönüşüm görevi açıldı 300 seviyede. Ben ne yapıyorum? Tabii ki de bizim için öncelikli olan bu seviyelerde biraz slowly gitmek. Yani ne yapıyoruz? İşlem kaydını açayım. Ha, bu arada diğer Gabriel da aciliyetten 400 elmasa sattım. Ava basacaktım yine. Sonra pişman oldum. Keşke 400'e koymasaydım diye. Avada basmadım. Bu 30 tane kast birikmişti. Bunu tanesi 14'ten 420'ye koydum. İşte oradan da elmas geldi. 7'ye 2'ler vardı elimde. Onları hemen sürümden hızlı gitsin diye koydum. Çünkü piyasa çok hızlı değişiyor. Gerçekten çok hızlı değişiyor. Ben de bu hani değişimi iyi yakalamam ve iyi noktada tutturmam lazım. Çünkü her zaman bu kadar Şanslı olamayabiliriz. Şöyle şunları hızlı hızlı yapalım. Bakalım kaç tane anahtar gelecek. Yani günde minimum 2 tane dahi gelse bizim için kafi dedim ve evet 2 tane geldi. Allah bereket versin. İkişer taneden 30 günde 60, 4 çarda 240 anahtar yapar. 240 anahtara zaten kesin olarak bir ödül alırız. Net alırız. Artık <laughs> alamazsak ona da yuh ama sorun değil. Yine toparlarız. Yine yaparız. Yine ederiz. Hiç sıkıntı yok. Şimdi ne yapıyorum? Açılış etkinliği kısmında şeytan tomarında yaşam parşömenine geldim. Fakat bunlar yüklemeye dair olduğu için şu anda yaşam parşömenini tamamlayamıyorum. Yani şöyle ki ilk yükleme istiyor. Yükleme yapmıyoruz biliyorsunuz. Hani yatırım planı yapabilirim 300 elmasa. Hiç sorun değil. Ama görün ki ben burada ilk yüklemeyi yapamadığım için buradaki %5 yaşamı alamayacağız maalesef. Onun dışında ne yapıyorum? Cin dökümü konusunda çok şanssızım. Gerçekten çok şanssızım. Şöyle gireyim. Atlat turuncu vardı. İkinci turuncu atlat geldi ve iki tane mor atlat geldi. Dalga geçer gibi. O yüzden şu an karmaşık bir cin dökümüne sahibim. Bunu güzel bir şekilde toparladığım zaman sizlere zaten detaylı olarak aktaracağım. Onun dışında hesaplarım şu anda full çalışmaya devam ediyorlar. Şöyle şu ödüllerimi de toplayayım bir yandan. Hesaplarımız çalışmaya devam ediyorlar ve biz de ne yapıyoruz? Piyasaya hakim olmaya çalışıyoruz. Pazarı sürekli kontrol ediyorum. Buradan alışveriş yapmak için şöyle şuraya girelim. Yani pazarı takip ediyorum. Yapılması gereken önemli bir şey oldukça zaten kayda gireceğim. Bu arada 1500 elmas harcadıktan sonra sinir olduğum için o bir aralıkta kayda giremedim ama orada da çok fazla önemli şey olmadı. Ha ne oldu? İşte düş çıkmıştı galiba. Bakayım. Allah yok, pardon pardon, düş değil. Michael atmıştı. Evet. Yan hesabıma falan Michael çıktı ama minimum 80 elmas aktarımı istediği için 80 oradan çek. Bir daha geri aktar muhabbetinde vergiden dolayı da bir 50-60'lık zarara neredeyse uğrayacağım için hiç o topa girmiyorum. Yani Michael'ı şu an için iki seviye yapmak değil de benim için depoya atmak daha mantıklı geldi. Depoya attım ben onu. O yançarın deposunda ileri seviyelerde pazar eski sisteme dönerse o zaman onu iki elmastan direkt bu hesaba çekip yükseltmelerini gerçekleştireceğim. Onun dışında şöyle bakıyorum gözümden kaçan size söylemediğim ekstra bir şey var mı diye. Şöyle şunu da göstereyim. Bunu da 8 derece kanadı da mühür kutusundan çıkarttım. Gayet güzel oldu. 80k gibi bir güç verdi. Gayet tatlı oldu. Mühürlerimi de yükseltmeye devam ediyorum ve ayrıca burada puanım yettikçe burada tabii ki de kutsal tabletleri almaya başladım bölge mağazasında. Mesela hemen bugününkini de alalım şöyle. Bunları kullanıyorum çünkü bunlar bize kalıcı, ufak da olsa uzun dönemde iyi güç verecek eşyalar. Bunları kaçırmamak lazım. Bir ayda neredeyse 600k güce daha fazlasına denk gelecek. İlerleyen seviyelerde kat sayı olarak büyüyüp bize daha fazla güç verecek. Bunlar ufak ama bizim için değerli şeyler. Bunları asla unutmayın. Onun dışında şu an belirtebileceğim başka bir şey yok. Videomuza devam edelim. Bu arada serinin devamını istediğinizin farkındayım. Ama gel görün ki Yani bu seriyi daha düzgün ilerletmek için birazcık aralığa ihtiyacım var. Biliyorsunuz ben hesabı açtıktan 2 gün sonra bu hale getirdim. 2 gün sonra dediğim yani size sunduğum hali 2 gün. Nereden baksanız şu anda toplamda 8 ya da 9 gün oldu. Yanlış olmasın. Zannedersem 8 gün oldu. Şu an bugün 8. gün yani. Sunucunun 9. günü. Yanlış olmasın şimdi. İyi içerik geldikçe çekmeye devam edeceğim. Şimdi geçelim diğer parçamıza. Dostlar kaldığımız yerden devam edelim. Artık sunucunun bilmem kaçıncı günü, saat bilmem kaçıncı saat. Video çekmeyeli uzun zaman oldu. Bu zaman aralığında ne yaptım, neler oldu onları şöyle bir sıralı şekilde anlatayım. Üstümü şu şekilde görebilirsiniz. İtem olarak hala da 6'ya 3 giyiyorum. Hayalet. Bir yandan da 8 toplamaya çalışıyorum. Av anahtarlarım var. Bu arada ava bastık. Hiçbir şey çıkaramadık ya. Toplamda ben yan hesaplarla birlikte harcadığım miktar 1500. 1500 ve elde bir sıfır var. 1500 elmas harcadım ve hiçbir şey çıkmadı. Hani onu da tekrar hatırlatayım. Orada çok büyük bir zararımız oldu bizim. Orada 1500'ü oraya basmaktansa dilek törenine bassaydık eminim çok daha fazla karlı olurduk. 1500 elmasa illa buradan en kötü bir yani ne bileyim kurt falan alırdık ya. En kötü bir Gabriel ya da Yıldırım alırdık, anladın mı? Neyse sağlık olsun, sıkıntı yok. Neredeyse 900'e yakın bir elmasımız var. İşlem kaydını şöyle gösterebilirim. Yan hesaplardan aktardım. Bu arada kalsit piyasasını hızlı bir şekilde elde tutmaya çalışıyorum. Şu anda 420 elmasım var. Yani 420 elmas kazancım var burada. Vergi düştüğün zaman da işte 360 gibi. Şu an mevcut 897 elmasımız ve ayrıca artık sayamıyorum. Bugün 12'den sonra bakın James hesabında bir tane Gabriel daha çıkarttım. Artık bu kaçıncı Gabriel'ım hiç bilmiyorum. Aşağı doğru ineyim. Benim eskisi duruyordur belki. Yani yok, durmuyor. Her gün neredeyse bir tane Gabriel çıkarttık. Bu bayağı iyi. Bu arada toplam yan çarlarda 3 tane Michael oldu. Ben size şöyle depoyu göstereyim. Bir tane düşümüz var burada bayağı bir. Düşü de hemen yükseltelim. Bunu videoda yapmak istiyordum. Tamam, bunları olabildiğince yükselteceğiz. Bunları satmanın çok da fazla bir anlamı yok bizler için. Ticareti farklı yollarla gerçekleştireceğiz. O yüzden şunları şöyle depoda saklayalım. Hayalet taşlarını biriktiriyorum. Av anahtarlarını biriktiriyorum. Bunun sebebi dostlar, ava toplu bir şekilde tekrardan bir test atışı gerçekleştireceğim. Şöyle işte tüylerimizi yükseltmeye çalışıyoruz. Ayrıca yan hesabımda bir sürü Michael var ama kanat kısmından bunları yükseltemiyorum. Normalde bu çoktan şu an 3 yıldız olmuş ama minimum 50 elmasa satıldığı için o yüzden maalesef şey yapamıyoruz. Bu arada boss evini çok dönüyorum gün içerisinde ama gelin görün ki bir yıldırım alamıyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Yine biz harici herkese <laughs> yıldırım düşüyor yani. Bu arada bir kişi şu an çıkarttığı için biz artık alamayacağız. Yani %1 ihtimal falan. O yüzden hiç umudum yok. Hiç hiç umudum yok. Bu noktada az önce bir 15 dakika önce falan işte düş almıştım. Hani bilmiyorum artık gelir mi? Yani ben hiçbir zaman şu Ödül sisteminde peş peşe ödüllerin geldiğini görmedim. Ya hep bir aralık var. Hani hiç bir dakika aralıklı böyle eşya düşüren görmedim. Tabii işin ayrı boyutu, hani aynı boss'tan hem Uriel hem Rafael çıkartan kişiye de tanık oldum gözlerimle bizzat. Ama hani dediğim gibi hiç umudum yok kutsaldan yana. Zaten hep olmadı. Ayrıca şu an 320 olduk. Canavar Adası'nda sürekli sınırsız ada dönüyorum. Bu zaten bizim için en kritik olan şeylerden bir tanesi. Burada sürekli sınırsız ada dönüyoruz. Buradaki mantık işte takılardan elde edebilirsek elde edebiliriz. Onun dışında başka hiçbir mantığı yok. Bu şu an 6 ve 7 önemsiz benim için. Ben sadece 8'e odaklıyım şu anda. Dünya Boss'tan ikinci katında işte çıkartabilirsek Rafael falan çıkartmak isterim. Bu arada kaynak taşı kutsal taş düşerse gerçekten çok iyi olur. Başlangıç için hemen pembeye geçmeye çalışacağım tabii ki de. Bu arada zaten kafamda direkt pembe yapmaya çalışmak var. Bu arada günlük görevlerimi biraz ağır yapıyorum, yavaş yapıyorum, zamana yayıyorum çünkü ödül rekorunun, ödül item paylaşımının nasıl olduğunu bildiğim için o yüzden çok dikkatli olmalıyım dostlar. Onun dışında hesabımda cin dökümü yine aynı. Şöyle göstereyim. Bet yapacak bir şey yok. Sağ savunma, sol saldırı bölüm olarak ikiye ayırdım. Onun dışında şöyle savaş karnavalında tabii ki de portrelerimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Sürekli boss evinden gelen kazanımlarla birlikte. Bu arada canavarlarım da şu an kötü. İşte bunları zamanla yavaş yavaş yukarı doğru taşıyacağız. Bunları geliştire geliştire. Hatta sizinle birlikte şöyle hızlıca yapalım bunları. Hızlı işleme deyip tak vuralım. Okey. Çıkartalım bir tanesini bakalım. Daha üstü var mı? Okey. Mor aslan var. Bunu şöyle bir giyelim bakalım. Ufak tefek bir güç artışı ama olsun. Tabii ki bu seviyelerde bizim için ufağa tefeğe yok bu işin. Gerçekten değerli. Gerçekten çok hoş. Neredeyse 4 milyona yaklaştık. Bu arada bizim için oyun zirve olduktan sonra başlıyor. Şu an için çok da fazla güçlü gibi gözükmesek şu anda geleceği gören kişiler gerçekten çarın ne kadar güçlü olabileceğini tahmin edebilir. Sıralamayı da gösterelim şöyle. Şu an 36. sıradayız. Bu 36'yı unutmayın, tamam mı? Bu 36'yı hiç unutmayın dostlar. Çünkü bu hesap ilk 10'a girecek. Onu söyleyeyim size. İlk 10'a girecek. Şöyle bir bakıyorum da yani 5.7 6 falan bunlar uzak rakamlar değil. Mesela ilki 10, 11 neredeyse. Bu uzak bir rakam. Eyvallah. Ama mesela bakalım yani Şövalye 2 değil mi bu? Evet. Ve zirve 11. Evet. Çok uzak değil ama yakın da değil. Biraz zorlu olacak. Rakiplerimiz de zorlu. Elmas da basıyorlar ama tabii ki biz ticaret ve şans ile işin içinden sıyrılmaya çalışacağız. Şimdi devam edelim bakalım. Bir sonraki bölümde bizi güzel bir şekilde ne karşılayacak? Bu arada şu hayalet cadıyı keseyim. İçinden kutsal yıldırım çıkarsa kaydı devam ettiririm.